Ege ile Gaga. Bilim kargası. Gaga, Gaga, geç mi kaldım yoksa?
Çok şanslısın Ege. Şimdi başlıyorum. Her şey hazır. Ha, ha. Neler oluyor böyle?
Masanın yerini değiştirmeliyiz bence.
Su döküldü sadece. Merak etme, şimdi hallederim.
Ağaca baksana Gaga. Ne kadar çok kozalak var.
Ah, ah. Hemen şimdi, şu anda masanın yerini değiştirmem şart.
Ben hallederim Gaga. Sen başına buz koy istersen.
Deney yaparken böyle küçük kazalar olabilir ama vazgeçmek yok. Ha! Küçük bir buz aküsü başımdaki şişliği indirebilir. Ah güzel tüylü başım. Kozalaklara hedef oldun, yaralandın.
İşte oldu Gaga. Tüplere su da doldurdum. Deneylerine başlayabilirsin artık.
Bilim kargalarının her zaman yanında olan Ege. Sen olmasaydın deneyler yarım kalacaktı. Ama çok sıcak. Yağmur sıcağı. Başıma güneş geçmesin sakın.
Merak etme. Hemen hallederim Gaga.
Ya 4 kozalak düşseydi başıma ya da 5. Ucuz kurtuldum galiba. Yaşasın gölge. Ege, Ege çok iyi oldu. Her şey tamam. Deneylerime başlayabilirim. Ha? Bu koku.
Gaga, Gaga ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Gitmem gereken yere gidiyorum Ege. Hemen dönerim.
Beni de bekle. Cevizli kekten bir dilim bana bırak. Gaga, duydun mu beni? Gaga. Dünyanın en güzel keki anne keki.
Çok güzel. Bir dilim yanıma alsam iyi olur. Deney yaparken canım ister belki. Ha? Deney? Ha, ha. Hoş geldiniz arkadaşlar. Neler oldu neler. Neyse artık hazırım. Deneye başlıyorum.
Heyecanla bekliyoruz Gaga.
Önceden tarttığım bu tuzu 1 litre suyla karıştıracağım. Ha? Dur minik, sakın, sakın çekme.
Gaga, dur Gaga. Yaklaşma. Kimse yaklaşmasın. Cam kırıkları her yere sıçradı.
Ha, ha. Tüm deney tüplerim kırıldı.
Anneme söyledim Gaga. Üzülme. O süpürecekmiş bahçeyi.
Nasıl üzülmem Ege? Yeni başlamıştım deneyime. Kaç saattir o anı bekliyordum. Nerede yanlış yaptım anlamadım ki. Ha! Masa örtüsü sermeseydim keşke.
Deneyini yapacaksın. Bir yol bulacağız. Vazgeçme sakın.
Ha! Ha! Vazgeçemem Ege, vazgeçemem. Ama moralim bozulunca aklım karıştı biraz. Şimdi ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım?
İstersen defterle düşünelim Gaga.
Bilim kargalarının dikkat etmesi gereken kurallar. Daha önce nasıl görmemişim? İşte defterimiz.
Deneylere yeniden başlamak için neler yapmalıyız? Deney tüplerinin yerine kavanoz kullanabiliriz. Tuz, şeker, un, toprak, onları kolayca yerine koyabiliriz. Gaga deneylerini tamamlayana kadar annem kek yapmaz.
Evet, evet. Sakın kek yapmasın. Hazırlıklara hemen başlamalıyım. Evde yeterince kavanozumuz var.
Yağmur, yağmur başladı Gaga.
Şişik inmiş. Bakalım neler neler yazmışlar. Evet. Evet, bence de. Sayın bilim kargaları, deneylerinizi dikkatinizi dağılmayacağı, rahat çalışabileceğiniz güvenli bir ortamda yapmalısınız. Çok haklı. Odam deney yapmak için harika bir ortam. Sabah erkenden çalışmaya başlarım. Yaşasın.
Gaga, Gaga, hadi gel. Deneyin için masanı hazırlayalım.
Bir dakika Ege, bir dakika. Acele edemem. Deneyim bitmeden gelemem.
Ha? Evinde mi çalışmış?
Bilim kargası Gaga deneyini tamamladı sonunda.
Neden bahçede çalışmadın Gaga?
Çünkü...
Gaga uzun uzun anlattı. Kanadının arasından bulduğu kitabın çok faydası olduğunu söyledi. Bazı deneyler için ortam çok önemliymiş. Dikkatini dağıtacak hiçbir şey olmamalıymış. Beklenmedik bir anda deneylerin ortasına düşen kozalaklar, mis gibi kokan anne keki, minik köpeğin masa örtüsünü dolaşması, aniden bastıran yağmur. Bunların hiçbiri Gaga'nın odasında yokmuş. Dikkati dağılmadan, hiç ara vermeden birkaç saat deney yapabilmiş. Bilim kargası Gaga, karga dünyası için ne önemli deneyler yapacak kim bilir.